Herkese merhaba. Temel olarak çalışacağımız halkaları bugün tanıtacağım sizlere. Yani ya halka nelerdir? Neler halka sınıfına girer gibisinden hangi sayı yapıları. Burada tabii ki basitçe en bariz olanı hani Abel grup üzerinde tanımladığımız için Z'ler değil mi? Tam sayılar. Onların toplaması var, çarpması var, dağılması var, birim eleman vesaire bir halkadır. Tam sayılar verebileceğim ilk örnek, halkalara verebileceğim ilk örnektir. Onun dışında ne tür halkalar var? Z çarpı Z. Bu kartezyen çarpım. Gene toplama ve çarpmaya göre bir halka. Neydi? Burada A B ile C D'yi topladığın zaman A artı C, B artı D'ydi değil mi? Taraf tarafa topluyordum bunları. Bu da bir halkadır aynı zamanda. Gibi gibi böyle bütün kartezyen çarpımları aslında sıralayabilirsin. E şimdi kök iki sayısını çalışan bir halka vardır. Bu kök iki sayısını çalışan halka nasıl bir şeydir? Şöyle bir küme tanımlayacağım. Cebir derslerinde belki görmüşsünüzdür. Şu tarz elemanlardan oluşuyor. Şimdi bu tarzda iki tane elemanı toplarsam ne olur? A artı B kök ikili, C artı D kök iki gibi bir şeyi toplarsam A C'ler toplanır. A artı C artı B D ile, yani kök iki parantezini alırsın. B artı D kök ikidir burası. Yani iki tane bu şekilde eleman topladığın zaman gene bu kümenin elemanıdır aslında. Bu gene bu kümededir. Değil mi? E, toplamaya göre kapalılık var bu kümede. Çarpmaya göre de olması lazım. Çünkü çarpmada da çarpmanın da bir işlem olması gerekiyor. Onu da hemen gösterelim. A artı B kök iki ile C artı D kök ikiyi çarparsam A çarpı C B D iki, yani iki B D, bu ikisini çarpıyorum. A D artı B C. Sonuç olarak burada bir tam sayı var. Burada bir tam sayı var. Şuradaki kurala uyuyor mu? Uyuyor. Demek ki bu da kümenin elemanı. Bu şekilde bir halka da tanımlayabilirsiniz. E, ters elemanı, Abel grup olması vesaire hepsi bariz zaten. Onları kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Hani gruplara aşinasınızdır diye tahmin ediyorum eğer bu videoları izliyorsanız. O yüzden şunu bir yazalım şuraya. Z kök iki diye yazacağım. Toplama ve çarpmaya göre gene bir halka. Tabii ki bir Abel grubunun endomorfizma grupları da birer halkaydı değil mi? Zaten ilk öyle başlamıştık. Ama bu sefer grubun çarpması ve bileşkeye göre. Yani burada toplama çarpma, toplama çarpma, toplama çarpma diye gidiyor olabilir. Ama burada farklı mesela gibi. Belki lineer cebirden matrislere bir bakış atarsanız M çarpı M tipindeki matrisler matris toplaması ve matris çarpmasına göre bir halkadır. Fakat değişmeli bir halka değildir. Çünkü iki matrisin çarpımı değişmiyor değil mi? Yani matris çarpımı bu çarpmalardan farklı. Burası matris çarpımı olduğunu göstermek için şöyle bir şey kullanacağım. M çarpı M tipindeki matrisleri de tabii böyle göstermiyoruz.
Matris M kimin? Tam sayıların. Ya da reel sayılarını da alabilirsiniz. Katsayıları, yani girdileri reel sayı olan M çarpı M'lik matrisler kümesinin toplama ve matris çarpması altında bir grup olduğunu biliyoruz. Ee, şey grup değil. Halka. Artık halkadayız. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Gaussian integer diye geçiyor. Gauss integers. Ama Türkçe'ye çevireceksen Gauss tam sayıları demek bu. Aslında buradaki hikayeyle aynı. Z kök iki şeklinde tanımladığım şeyi bu sefer i ile tanımlıyorum. I neydi? Bildiğimiz i kare, hani eksi biri veriyordu ya. O. Karmaşık sayı yani. A artı B i'lerden oluşuyor. Öyle ki A B birer tam sayı, i kare de eksi bire eşit olan bir sayı. Ya gene A artı B i'ler, ya bu karmaşık sayıların bir alt kümesi. Ya bu sayılar, şu katsayılar tam sayı olmak zorunda. Halkadır tabii ki. Bu şekilde iki tane eleman topladığın zaman A C'leri topla, B D'leri topla, gene aynı hikaye. Gene bu kümeden bir eleman elde ediyorsun. Toplamaya göre zaten kapalı burası. Toplamaya göre abel bir grup oluşturur. Başka ne var? Çarpması var bunun. A artı B I çarpı C çarpı B C artı D I çarp A çarpı C. Bu ikisini çarparsan eksi B D. Hızlıca yapıyorum. Bu ikisini çarp B C. Bir de A D var. A D artı B C çarpı I. Tam sayı tam sayı. Burada çıkardığın zaman gene bir tam sayı. İki tam sayıyı çarp gene bir tam sayı. Topla tam sayı. Burası yani katsayılar tam sayı. Onu ikna etmeye çalışıyorum size. Dolayısıyla burası da buranın bir elemanı. E demek ki toplama çarpmaya göre bir sıkıntı yok. Gene buranın elemanları çıkıyor. Dağılmayı, bağılmayı bilmem neyi zaten sağlar. Yani karmaşık sayılardan falan biraz daha aşinasınızdır. O yüzden burası bir halkadır gene. Bu kanalda polinom videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ama polinomlar da birer halkadır. Peki bu polinomları nasıl gösteriyorduk? Mesela eğer tam katsayılıysa bu şekilde gösteriyorduk değil mi? Toplama ve çarpmaya göre bir halkadır gene. İşte rasyonel katsayılı polinomlar toplama çarpmaya göre halkadır. Biz polinomları tanımlarken genel olarak şöyle tanımlayacağız. Bir halka var. O halkanın katsayılarından oluşan polinom böyle gösteriliyor. Toplama çarpmaya göre, yani halkanın toplaması çarpmasına göre bir halkadır gene. Buna çok daha detaylı değineceğiz elbette. Şu an sadece örnek olsun diye yazıyorum buraya. Başka Z bölü N Z. Bunlar da toplama çarpmaya göre halkadır. Bu doğal sayıların tam olarak özel olarak bir sonucu. Çünkü yani modüler sayılar dediğim zaten tam sayıların kopyası gibi bir şey. Sadece belli başlı kısıtlamaları var değil mi? Hani sonlu sayıdalar. Demek ki ya bunlar da dağılmayı mesela burada sağlıyorsan burada da sağlarsın. Ee, başka ne var? Tabii ki de onları da yaz şeyleri de yazalım. Rasyonel sayılar toplama ve çarpmaya göre bir halkadır. Reel sayılar toplama ve çarpmaya göre bir halkadır. Karmaşık sayılar da toplama ve çarpmaya göre bir halkadır. Ee, Halka olmayan bir şey yazayım. Mesela R üzeri üç. Toplamaya göre bir grup oluşturur, evet. Ama vektör çarpmasına göre, ki vektörleri başka nasıl çarpacağım? Vektör çarpmasına göre bir halka oluşturmaz. Bu şekilde aklıma gelen bütün halkaları saydım. Son videoda hani hiç halka örneği vermediğimi fark ettim. Bu sefer hani halkaları biraz tanıyalım diye hani daha çok bu halkalar üzerinden çalışacağız. Ee, en çok karşımıza çıkacaklar bunlar gibisinden. E tabii ki çeşit çeşit halkalar tanımlayabilirsin. Mesela birisi gidip de şöyle bir halkada tanımlayabilir. Z karekök eksi on dokuz tarafından üretilen toplamaya ve çarpmaya göre bir halka yazabilir. Yani ben burada i yazdım, kök iki yazdım, değil mi? Z kök on dokuz diye bir şey de yazabilirsin kök iki yerine. E, ben hem i'yi hem de kök on dokuzu kullanıp bir şeyler yazdım mesela. Bunun da bir halka olduğunu e, biliyor olmanız lazım. Hani bunu da kendiniz belki kanıtlayabilirsiniz. E, toplamasının çarpmasının kapalı olduğunu. Ben şimdilik sadece bu kadarından bahsedeyim. Bu bir girişti, bir tanıtımdı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, hoşça kalın. Bay bay.